Evet arkadaşlar, dersimize devam ediyoruz. Devamında ne diyor? El müslimü el mukimus salah cümlesinde ayrıca üzerinde durulması gereken bir konuda harfi cerler konusudur. Burada iki tane harfi cer geçmiştir bu cümlemizde. Birincisi li, ikincisi bi. Dolayısıyla burada bizlere harfi cerleri öğretmek istiyor hocalarımız. Harfi cerler 17 tanedir. Bunlar nelerdir? Münzü, müz, hatta, ta, be, lam, fi, ala, an, ila, min, rubbe, kef, vav, haşa, hala, adadır arkadaşlar. Bunları teker teker inceleyeceğiz inşallah şimdi. Müz ve münzüden başlamış. Evet, bunlar örneğimize hemen bakalım. Mara eytüke, seni görmedim. Yevmel cuma. Cuma gününden beri seni görmedim. Arkadaşlar müz burada harfi cerdir. Harfi cer ne demektir? Bir ismin başına gelir ve o ismi cer eder. Cer eder ve bir takım anlamlar içerir. Bakalım buraya. Müz harfi cerdir. Kendisinden sonra gelen ismi yani yemiyi cer etmiştir, esrelemiştir. Ve beri anlamı katar. Cuma gününden beri seni görmedim. Ve müz bir önceki kelimeyle bağlantılıdır. Ra'eytüke, yani ne zamandan beri seni görmedim? Müz yevmül cuma. Cuma gününden beri. Ra'eytü de müteallakıdır arkadaşlar. Yani ilişkili olduğu fiildir. Evet. Burada bir örnekle yetinmiş. Müz de aynı, münzü de aynı. Yine münzüyü getirmiş burada. Münzü yevmil cuma. Cuma gününden beri seni görmedim. Yine münzü harfi cer, yevmi mecrurudur. Esre ile cer etmiştir. Ve beri anlamı katmıştır arkadaşlar. Bu kadar bilsek yeterli şimdilik. Hatta yine harfi cerlerden bir tanesidir. Bakalım sumtü, ben oruç tuttum. Hattel mağrib, akşama kadar. Mağrib akşam, akşama kadar. Hatta arkadaşlar bir şeyin son bulduğu yeri, son bulduğu anı, sonunu ifade eder. Akşama kadar oruç tuttum. Yani kadar anlamı katar cümleye. Kendisinden sonra gelen ismi yani el-mağribi cer etmiştir. Burada esrelemiştir. Müteallakı da bağlı olduğu fiil de sumtüdür arkadaşlar. Kadar anlamı katar. Burada da demiş zaten bir şeyin gayesini son bulduğu anı, gayesini, nihayetini, sonunu, son bulduğu anı, en sonunu beyan için, ifade için kullanılır. Rubbe çoğunlukla taklil yani az, azlık ifade eder. Bazen de teksir yani çokluk ifade eder. Ve sadece nekre isme dahil olur. Yani tenvinli bir isme, nekre bir isme gelir. Eliflamlı bir isme gelmez. Evet, rubbe racülin Nice racül adam ama kişi anlamında da insan anlamında da kullanılıyor. Nice insanlar, fadilin erdemli insanlar, erdemli insanları araftehü veya ariftühü ben tanıdım. Nice erdemli insanlar tanıdım. Burada arkadaşlar rubbe başa geçmek ister. Sürekli bu şekilde cümlenin başında gelir. Harfi cerdir. Kendisinden sonra gelen ismi yani racülü cer etmiş, esrelemiştir. Bunun müteallakı araftühüdür. Yani araftühünün mef'ulüdür aslında. Ama başa gelmek ister rubbe. Fiilinin önüne geçer. O yüzden burada da önüne geçmiştir. Ama bu harfi cer olmasını herhangi bir şeyi değiştirmez. Sadece lafız olarak başa geçer ama anlam olarak aynıdır. Nice erdemli insanlar, faziletli insanlar, kişiler tanıdım. Nice anlamı katar. Evet. Kefte benzetme için kullanılır. Zeydün Zeyd kel esedi aslan gibidir. Zeyd aslan gibidir. Kef harfi cer el esedin mecrurudur. Esedi esre ile cer etmiştir. Ve gibi anlamı katmıştır. Zeyd aslan gibidir. Gibi. Benzetme anlamı katar. Bazen K'den sonra bir ma gelir. Ma ikafe dediğimiz ma gelir. Ve o zaman kef harfi cer olmaktan çıkar. Kema'da olduğu gibi bakınız. Kema, ma gelmiştir. Ma ikafe. Ve bunun amelini iptal etmiştir. Yani artık cer edemez. İşini yapamaz ma geldiği için. Evet. Ahris, sen hırslı ol, özen göster. Ala ehike, kardeşine özen göster. Kema hırsuke, sen hırslı olduğun gibi, özen gösterdiğin gibi, ala nefsike, kendine. Kendine özen gösterdiğin gibi kardeşine de özen göster. Burada bu şekilde anlam vermiş. Evet, kendine hırslı olduğun, özen gösterdiğin gibi kardeşine de özen göster. Burada gibi anlamı var ama cer etme işi iptal olmuş. Yani lafız olarak ameli iptal olmuş, cer edememiş ama mana olarak yine gibi anlamını vermiş arkadaşlar. Evet, vav da yemin için kullanıyor arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de de çokça karşılaşırız. Vav.
Evet. Vallahi Allah'a yemin olsun ki, yemin ederim ki inne Muhammeden muhakkak Muhammed nebiyyün bir peygamberdir. Allah'a yemin ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir peygamberdir. Vav harfi cer Allah'ı mecrurudur. İsmi olan Allah'ı cer etmiştir, esrelemiştir ve yemin anlamı vermiştir. Allah'a yemin olsun ki. Ve hayatike, senin hayatına yemin olsun ki, hayatın hakkı için. Vav harfi cer hayatike mecrurudur. İsmi olan hayatiyi, bu kendisinden sonra gelen ismi cer etmiş, esrelemiştir. Ve kasem, yemin anlamı katmıştır. Senin hayatına yemin olsun, hayatın hakkı için diye. Yine T de arkadaşlar yemin ifade eder. Yalnızca lafzı-i celale, Allah lafzına dahil olur. Tallahi, Allah'a yemin ederim ki innel beyte, muhakkak ev cemilün güzeldir. Allah'a yemin olsun ki bu ev güzeldir. T harfi cer Allah'ı mecrurudur. Taül kasem, kasem yemin t'sidir bu. Allah'ı cer etmiştir ve yemin anlamı elde ediyoruz kendisinden. Yine min çokça kullandığımız bir harfi cer. Bakalım haraçtü, çıktım, minel beyti, evden çıktım. Min harfi cer, el beyti mecrurudur. İsmi olan el beytiyi cer etmiştir, esrelemiştir. Ve evden çıktım diye dendan anlamı katar arkadaşlar. Genelde evden çıktım, den anlamını vermiş burada. Ekeltü ben yedim, minet taami yemekten. Yemekten yedim, yemeği yedim. Min harfi cer et taami mecrurudur, cer etmiştir. Ekeltü müteallakıdır. Burada da yine yemekten diye ten anlamı katmış. Bakın bir kısmı bazısı anlamına da katmış oluyor. Yemeğin bir kısmından yedim diye bazısı anlamını da içeriyor. Hatemin yüzük, min fizzatin gümüşten bir yüzük. Gümüş bir yüzük. Min harfi cer, min fizzatin, fizzatin mecruru, fizzatin esrelemiş, cer etmiştir. Ve burada cinsini beyan ediyor min. Gümüş bir yüzük. Altın mı, gümüş mü, ney? Gümüş. Cins. Yani şu yüzüğün cinsini, hangi cinsten olduğunu ifade ediyor. Buna cinsini beyan diyoruz. Cinsini açıklamış bu hatemin. Bu şekilde bir anlam katmış. Mate öldü, minel hafi korkudan. Korkudan öldü. Min harfi cer el hafi mecruru. Kendisinden sonra gelen isim olan el hafi'yi cer etmiş, esrelemiştir.
Mate müteallakıdır ve yine bakın korkudan dan anlamı kattı ve sebep bildirmiştir arkadaşlar burada. Korktuğu için öldü diye sebep anlamı olduğunu da anlıyoruz. Ölmesinin sebebi korkmasıdır diye bu anlamı da anlıyoruz. Ama zaten den, yani korkudan öldü desek yeterli oluyor. Yani mefhum itibariyle sebep bildirdiğini de anlıyoruz. Evet. İla bu harfi cerde bakalım, önce misallere bakalım. Zehebtü gittim, ilel medresete okula gittim. İla harfi cer el medreseti mecrurudur. İsim olan el medreseti cer etmiştir, esrelemiştir. Zehebtü müteallakıdır. Okula gittim. Bir bitiş ifade ediyor. Nereye kadar gittim? Okula kadar. Okula gittim. Bitiş anlamı katmıştır cümleye. Celestü oturdum. İlel zayfi misafirle oturdum. İla harfi cer ezzayfi mecrurudur. İsmi olan ezzayfiyi cer etmiştir. Yani isim olan ezzayfiyi cer etmiştir. Celestü müteallakıdır ve burada birliktelik ifade etmiş. Misafir ile beraber, birlikte oturdum. An bu harfi cer bakalım örneklere. Sirtü gittim. Anil beledi memleketten gittim. Memleketten uzaklaştım. An harfi cer el beledi mecruru ismi olan beledi cer etmiştir. Ve uzaklaşma anlamı katmıştır. Memleketten gittim, memleketten uzaklaştım diye mefhum olarak bu anlam vardır anlam itibarıyla. Ama memleketten gittim, uzaklaştım. Yine den anlamını da aldık arkadaşlar. En basit olarak bu anlamı veriyor. La teczi. Evet, cezalanmaz. Evet, nefsün hiçbir nefis, an nefsin hiçbir nefisten dolayı şeyen hiçbir şeyi ceza almaz. Bir nefis hiçbir nefisten dolayı, yani bir kimse hiçbir kimseden dolayı hiçbir şeyi ceza almaz. Yani bedel olarak bir şey vermez. An harfi cer nefsi mecrurudur. İsim olan nefsiyi cer etmiştir. La teczi müteallakıdır ve bedel anlamı ifade etmiştir burada. Onun yaptığına karşılık olarak, bedel olarak cezalanmaz. Kimse kimsenin günah yükünü çekmez. Başkasının hatası bedel olarak bir şey vermez. Bu anlamda kullanılmış arkadaşlar. Kara'tu okudum edderse dersi an hubbin sevdiğimden dolayı, sevdiğim için, dersi sevdiğimden dolayı okudum. An harfi cer hubbin mecruru ismi olan hubbu cer etmiş. Kara'tu müteallakı ve burada sebep bildirmiş arkadaşlar.
Evet, sebep bildirmiş. Burada da gördüğümüz gibi sebep bildirme anlamı ifade etmiş. Ala harfi cerrede celestü oturdum alel kürsiyyi sandalye üstünde. Sandalyeye oturdum. Genelde üzerinde gibi istila yani yükseklik üzerinde anlamı katıyor. Kürsünün, sandalyenin üzerinde oturdum. Burada istila anlamı vermiş. Sandalyeye oturdum. Daha Türkçesi. Yut'imüne yemek yedirirler, ikram ederler. Etteame yemeği ikram ederler. Ala hubbihi sevdikleri halde. Sevdikleri halde yemeği ikram ederler. Ala harfi cer hub mecruru ve hubbu esreyle cer etmiştir. Ala yut'imüne müteallakıdır. Evet. Eşküruke teşekkür ediyorum. Ala müsaadetike yardımından dolayı, yardımın için teşekkür ediyorum. Ala harfi cer müsaadeti mecrurudur. Bunu esre ile cer etmiştir. Eşkürü müteallakıdır. Evet. Sebep ifade etmiş değil mi burada? Yardım ettiğin için teşekkür ediyorum. Niçin teşekkür ediyorum? Yardım ettiğin için burada sebep bildirmiş. Dehale girdi elbeyte eve alahini gafletin. Habersizce. Habersizce eve girdi. Apansızca eve girdi. Ala harfi cer hini mecrurudur. Mecruru olan yani isim olan hini'yi cer etmiştir. Dehale müteallakıdır. Evet. Zarfiyet olabilir. Yani habersizce, zarfiyet içinde anlamı katıyor. Yani habersiz bir şekilde girdi. Bu anlam olabilir. Evet. Fi de bunu da çok kullanıyoruz. Haraca çıktı fi ehlihi. Ailesiyle çıktı. Dışarı çıktı gibi. Fi harfi cer ehlihi mecrurudur. Ehliyi cer etmiştir. Esreyle cer etmiştir. Ve birliktelik anlamı katmıştır. Ailesiyle beraber birlikte çıktı. Uhibbike, uhibbüke seni seviyorum. Fillahi Allah için seni seviyorum. Fi harfi cer Allah'i mecrurudur. Ve burada fi Allah'ı cer etmiştir ve anlam itibariyle de sebep. Senin için seviyorum. Allah için, Allah rızası için seviyorum. Sebep manası katmıştır. Gazaytü geçirdim el utlete tatili fil kariye köyde. Tatili köyde geçirdim. Fi harfi cer el gariyeti mecruru gazaytü müteallakıdır. Fi ismi olan el gariyeti cer etmiştir. Ve de anlamı katmış değil mi? Zarfiyet anlamı katmış. İçinde, köyün içinde, zarfiyet içinde demek. Zarftan aklımıza gelebilir. İçine bir şeyler alan. Köyün içinde yani geçirdim. Bu anlamı vermiş arkadaşlar.
Genelde fi'ye zaten d, da anlamı katıyor, veriyoruz. Evet, emsektü tuttum, biyedike elini tuttum. Bir harfi cer yedi mecrurudur. İsim olan yediyi cer etmiştir. Evet ve birliktelik ifade etmiş burada. Değil mi? Elini tuttum. Veya bitişik olma ifade etmiş. Elini tuttum. Eline yapıştım gibi böyle bitişik olma manası ifade etmiş. Sücine hapsedildi bizenbihi suçundan, günahından dolayı, suçundan dolayı hapsedildi. Bir harfi cer zenbi mecrurudur. İsim olan zenbiyi cer etmiştir. Evet, burada da yine sebebiyet ifade etmiş. Günahı sebebiyle, hatası sebebiyle, suçu sebebiyle hapsedildi. Celestü oturdum, bittari evde oturdum. Evet, bir harfi cer eddari mecrurudur. Eddari isim olan eddariyi cer etmiştir be. Ve evet, zarfiyet ifade etmiş. Yani evin içinde oturdum, evde oturdum diye bu manayı ifade etmiş arkadaşlar. Yani fi gibi değil mi? Fi de anlamı katıyordu. Burada da evde oturdum diye fi anlamına gelmiş aslında. De, de, da anlamı katmış. Bu ne zaman böyle oluyor arkadaşlar? Bir mekan, ne mekanın veya zamanın başına geldiği zaman, zaman ya da mekan ifade eden bir kelimenin başına geldiği zaman ev gibi bakınız burada. Bi'ye d, da anlamı veriyoruz. Fi anlamı veriyoruz. Evde oturdum. Yani ev ile veya eve oturdum değil de evde oturdum. Evet. <clears throat> Yine lam. Bakalım eddaru ev li Zeyd'in Zeyd'indir. Ev Zeyd'indir. Zeyd'e aittir. Lam harfi cer Zeyd'in mecrurudur arkadaşlar. <clears throat> İsim olan Zeyd'i cer etmiştir lam ve burada temellük yani mülk edinme yani aitlik. Ev Zeyd'indir, Zeyd'e aittir, Zeyd'in mülküdür, Zeyd'in malıdır diye temellük yani mülk olma anlamı ifade etmiş arkadaşlar. En-nutku konuşmak lil akili akıl sahiplerine, akıllılara mahsustur. Akıllılara özel bir özelliktir, has bir özelliktir. Lam harfi cer el akili mecrurudur. İsim olan akili cer etmiştir. Ve ihtisas, has olma, özellik yani onun özelliğidir diye mahsusluk anlamı ifade etmiştir. İhtisas anlamı ifade etmiştir. Konuşmak sadece akıllılara mahsustur, akıllılara özeldir. Hayvanlar konuşamaz. Diğer canlılar konuşamazlar. Sadece akıllı canlılar konuşur, akıl sahipleri konuşur. Yani insanlar konuşur.
Diye konuşmanın akıllı olanlara mahsus olduğunu, has olduğunu yani ihtisası ifade etmiştir lam. Safera gitti, liyetealleme öğrenim görmek için gitti. Lam harfi cer yetealleme mecrurudur cümlesiyle beraber. Ve burada da talil yani sebep ifade etmiş. Talil sebep demek arkadaşlar. Öğrenim görmek için gitti. Niçin gitti? Gitti. Niçin gitti? Öğrenim görmek için gitti. Burada da kendisinden sonra gelen kelimenin talil yani sebep olduğunu ifade etmiş arkadaşlar. Ve şöyle bir şey söyleyelim. Hep fark ettiyseniz isim gelir dedim. Kendisinden sonra harfi cer isme gelir. Kendisinden sonra gelen ismi cer etmiştir dedim. Yani çünkü harfi cer fiilin üstüne gelmez. Fiilin başına gelmez. Ama burada fiil gelmiş. Nasıl olacak? Burada gizli bir en vardır. Bu li en yetealleme demektir. Bu en fiil olan yeteallemeyi mastar yani isim yapmıştır. O tevildedir, o manadadır. O manada yapmıştır. Mastar-ı müevvel diyoruz buna. Ve dolayısıyla da yani direkt fiile dahil olmamış. Burada gizli bir en vardır arkadaşlar. Bunu da bilelim. Niye? Çünkü yetealleme diyoruz değil mi? Niye yetealleme diyoruz? Yani muzarinin sonu ötredir. Niye burada üstün söyledik? Çünkü orada gizli bir en vardır arkadaşlar. Evet, burada da güzel bir not vermiş hocalarımız. Demiş ki harfi cerden sonra ma gelir. Harfi cerlerden sonra soru edatı olan ma gelir. Bu ma geldiği zaman ma'nın elifi atılır. Bime. Bu aslında bir ma'dır. Bir ma. Bir harfi cer ma mecrurudur ama bu kullanım kolaylığı için, daha dile hafif geldiği için elif atılır, bime olur. Mesela an me. Ammenin başında ne diyoruz? Amme yetesâelün. Bu aslında an ma'dır. An harfi cer ma mecrurudur. Ama soru harfi olan ma'nın elifi atılmıştır. Anme olmuştur. Nun da mime idgam edilmiştir. Birbiri içerisine geçirilmiştir. Amme olmuştur arkadaşlar. Neden soruyorlar? Amme yetesâelün, sana neden soruyorlar diye. Yani hem harfi cerrin hem de soru anlamının olduğunu orada görüyoruz zaten baktığımız zaman. Ama bazen elif hasfolunmaz arkadaşlar. Bazen elif hasfolunmaz. Mesela ala ma. Ala, ala'dan sonra ma gelmiş. Soru harfi olan ma gelmiş. İstifham edatı. Ala me diye Pardon, elif atılır fakat harfi cerrin sonundaki elif maksura atılmaz. Alame, alame gibi elif atılır ama şu elif maksura lamı çeken elif yine ne yapar? Kalır orada. Yine iladan sonra ma geldiği zaman yine ma atılır. Ma'nın elifi atılır. Ama şu elif maksura baki kalır. Atılmaz. Normal şekilde yazılır. İlame olur. Evet, okuyalım burayı bakınız. Harf-i cerlere ne anlamındaki ma, ma ne demektir. Ne anlamındaki ma bitiştiğinde elifi hasfolunduğu gibi, mesela bime de olduğu gibi, böyle olduğu gibi elifi maksuralı olan harfi cerlere, yani ala ile ila, ila ile alaya ma bitiştiğinde ma'nın elifi hasfolunmakla birlikte elifi maksuralar normal şeklinde yazılır. Alame, ilame şeklinde yazılıyor. Rubbe dışındaki harf-i cerlerin tamamının müteallakı vardır. Rubbenin müteallakı yoktur. Harf-i cerler harf grubundan olduğu için kendilerinin müstakil anlamları yoktur. Ancak cümle içinde cümlenin siyak ve sibakına ve müteallakı olan fiile göre anlam kazanır. Yani tek başına geldiği zaman bir harf-i cer min mesela, den demektir. Hiçbir anlamı yoktur. Ancak öncesinde bir fiil gelecek, sonrasında bir isim gelecek. O zaman bir anlam kazanır. Çünkü harftir. Harfler tek başlarına hiçbir anlam ifade etmezler. Müstakil, başlı başına bir anlamları yoktur. Sadece cümle içerisinde siyak sebaka göre, yani cümlenin öncesinde ve sonrasındaki bağlama göre ve müteallaka olan, yani bağlı olduğu, ilişkili olduğu fiile göre anlam kazanır. Mesela aleyna ismi konuluyor. Ala üzerinde demek, na bizim, bizim üzerimize demek, hiçbir anlamı yok. Başında fiili yok. Yani tek başına gelmiş hiçbir anlam ifade etmiyor. Ama Kur'an-ı Kerim'den direkt kopyala yapıştır isim koyulduğu zaman ne oluyor? Aleyna maalesef isim olarak kullanılıyor ama tek başına bu şekilde hiçbir anlam ifade etmiyor esasında. Evet, bugünlük burada kalsın. İnşallah peş peşe iki video yüklüyorum. Birinci ve ikinci ders olarak. İnşallah istifade edersiniz. İstifade ediyorsanız az ya da çok ücretsiz bir şekilde abone olarak desteklerinizi beklerim. Hepiniz Allah'a emanet olunuz. Başarılar diliyorum.